Selamün aleyküm sevgili yol arkadaşım. Şu anda neredesiniz bilmiyorum. Belki yorgun bir günün sonunda, belki gecenin derinliğinde, belki de içinizde bir soru, bir arayış var. Bugün sizinle yüzyıllar önce yaşamış bir gönül insanının sözlerini paylaşacağım. İbn Arabî, kimi Şeyh-i Ekber der, kimi Muhyiddin diye anar. Ama biz bugün buna sadece bir yol gösteren, bir kalp aynası olarak bakalım. Onun hikmetli sözleri zamanın dışında durur. Çünkü kalbin dili asırları aşar. Hazırsanız gelin birlikte dinginleşelim. İbn Arabî der ki bir sözünde, kulum beni anmadan ben onu andım. Düşünün, siz daha kendinizi hatırlamadan sizi hatırlayan bir sevgi var. Siz daha yola çıkmadan sizin için yol açan bir merhamet. İşte bu, insanın en derin yalnızlığında bile yalnız olmadığının fısıltısıdır. Çoğu zaman biz kendimizi kaybettiğimizi sanırız. Neredeyim diye sorarız. Oysa asıl soru şu olmalı: ben kimim ki ben bu kadar arıyorlar? İbn Arabî kendi yolculuğunda bunu çok derinden yaşamış biri. Gençliğinde İspanya topraklarında doğmuş, sonra Mısır'a, Mekke'ye, Şam'a uzun yollar kat etmiş ama en uzun yolu kendi içinde yapmış. Ve bir gün anlamış ki aslında hiçbir yere gitmemiş. Çünkü aradığı zaten içindeymiş. Şimdi size bir tavsiyesini daha aktarayım. Sen nefsine galip gelmeye çalışma, ona merhamet et. Ne demek istiyor acaba? Biz genelde kendimizle savaş halindeyiz. Şunu yapmamalıydım, bunu düşünmemeliydim diye sürekli kendimizi yargılarız. Sanki düşman gibiyiz kendimize. İbn Arabî ise başka bir yol gösteriyor. Diyor ki, nefsinle savaşma, onu tanı. Merhamet göster ona. Çünkü o da senin bir parçan. Kırgın, yaralı, korkmuş bir parçan. Bunu anladığınızda içinizdeki kavga biter. Yerine bir huzur gelir. Sessiz, derin bir kabulleniş. Bu teslimiyet demektir. Ama zayıflık değil, tam tersine en büyük güçtür. Çünkü kendinizle barışmadan kimseyle barışamazsınız.
İbn Arabî'nin en çok bilinen bir sözü vardır. Kalbim her imaja açık bir hale geldi. Bu sözde şunu anlatır. Kalbin genişliği yargısızlıktan gelir. Kalp daralmadan önce geniştir. Ama siz onu düşüncelerimizle, öfkelerimizle, korkularımızla daralttıkça o da kapanır. Peki nasıl genişler tekrar? Sessizlikle, sabırla ve en çok da herkese, her şeye yer açabilme cesaretiyle. Bugün biri sizi incitmiş olabilir ya da belki siz kendinizi incitiyorsunuzdur. İbn Arabî size diyor ki, o kalbi bırak daralsın, bırak genişlesin, İçine hem güneş hem gölge girsin. İkisine de yer var çünkü. İbn Arabî bir gün Mekke'de Kabe'yi tavaf ederken bir kadınla karşılaşır. Adı Nizam'dır. Genç, bilge, ruhani bir kadındır. O kadının yüzünde öyle bir nur görünür ki der ki, o anda anladım, ilahi güzellik bir yüzde, bir seste, bir bakışta kendini gösterebilir. Ve o günden sonra yazdığı şiirlerde aşktan bahseder. Ama bu aşk beşeri değildir, ilahi olandır. Çünkü o her güzelde onu görmüştür. İşte bu bakış insanı değiştirir. Siz de bugün elinize bir yaprak aldığınızda onda bir mucize görebilirsiniz. Ya da bir dostunuzun gülümsemesinde, eğer gözünüz açıksa her şey size bir şey fısıldar. İbn Arabî'nin yolu budur. Her yerde onu aramak ve sonra her yerde onu bulmak. Sevgili yol arkadaşım, biliyorum hayat bazen ağırdır. Bazen yorulursunuz. Bazen yeter artık dersiniz. Ama işte burada İbn Arabî size bir sır verir. Sabır aceleyle gelmez, teslim olmak pes etmek değildir. Sabır beklemenin güzelliğidir. Sabır tohumun sessizce toprak altında filizlenmesidir. Görmezsiniz ama büyür. Teslim olmak ise güce karşı güçsüzlük değil, güce karşı içten teslim olabilmektir. Ya Rabbi, ben ne yapacağımı bilmiyorum ama sen biliyorsun demektir.
Bu cümleyi kurarken bir hafiflik hissedersiniz. Çünkü artık her şeyi tek başınıza taşımıyorsunuzdur. Tevekkül böyle bir şeydir. Eli bırakmak değil, eli daha sıkı tutmaktır. Ama bu sefer başka bir ele. İbn Arabî yolculuklarının birinde hastalanır. Çok zordur. Neredeyse ölüm döşeğindedir. Dostları üzülür, dua ederler. O ise gülümser ve der ki, ölüm değil bu, bir kapının kapanması ve başka birinin açılmasıdır. Düşünün, ölümü bile böyle anlayabilmek. Demek ki o sonu değil, dönüşümü görmüş. Siz de bugün bir şeyinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Bir insanı, bir fırsatı, bir duyguyu. Ama İbn Arabî size hatırlatır. Kapanan her kapının ardında yeni bir kapı vardır. Siz sadece gözünüzü açık tutun ve bekleyin sabırla. Sevgili dostum, bu akşam size İbn Arabî'nin yolundan birkaç fısıltı getirdim. Ama asıl yol sizin içinizdedir. Belki şimdi biraz sessiz kalırsınız, belki bir an kendinize dönersiniz, belki de sadece nefes alırsınız, derin, yavaş. Bu bile yeterlidir. Çünkü her nefes bir şükürdür, her an bir armağandır ve siz burada şimdi tamamen olmanız gereken yerdesiniz. Esenlikle kalın. İçinizdeki nuru kimse söndürmesin. Ve şimdi size bir soru bırakıyorum. İçinizde yanıt bulsun diye. Bugün kalbimi neye açtım ve neye kapattım? Selametle.